Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli izleyicilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bizleri bir mübarek Ramazan ayına daha ulaştıran Cenab-ı Mevla'ya hamd, onun alemlere rahmet olan Habibine salat, selam ediyoruz. Silivri İlçe Müftülüğümüzün organize ettiği bir ayet, bir hadis, bir yorum programımızın bu bölümünde oruçtan bahsedeceğiz. Cenab-ı Hak ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Sadakallâhul azîm ila âhiril ayet. O sayılı günler insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği Ramazan ayıdır. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Kim de hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bu da sayıyı tamamlamanız ve hidayete ulaştırmasına karşılık Allah'ı yüceltmeniz ve şükretmeniz içindir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de konu ile ilgili bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah buyurdu ki, her kim Ramazan orucunu tutar, sonra buna Şevval ayında altı gün daha eklerse, bütün yıl oruç tutmuş gibi olur.
Kıymetli dostlar, oruç ve Kur'an ayı olan Ramazan pek çok konuda Müslümanı eğiten önemli bir zaman dilimidir. Açlık ve susuzluk gibi bedeni arzulara karşı direniş ve dayanma gücü kazandıran oruç, aktif bir sabır eğitimidir. Aynı zamanda oruç ibadeti, bireysel ve toplumsal hayatı disipline eden, nefsin haz ve isteklerinden uzak tutan bir irade eğitimidir. Ramazan ayı kemale erdiren, kendini beğenme, kibir ve riyakarlık gibi çirkin huylardan uzaklaştırıp, tevazu ve samimiyet kazandıran, düşünme ve nefis muhasebesi fırsatı verip tevbe, istiğfar, af ve mağfirete zemin hazırlayan bir rahmet iklimidir. Bu anlamda oruç, oruçluyu tutar, onu dizginler ve ona haddini bilmeyi öğretir. Hasılı kelam, Ramazan ayı bireysel ve toplumsal ahlakın inşasında Rahman'ın kullarına lütfettiği müstesna bir mekteptir. Bu mektepten mezun olan her Müslüman elde ettiği bilgi ve tecrübeyi, iyilik ve takvayı yılın diğer aylarına taşıyıp yaşama kararlılığı göstermelidir. Aksi halde Resul-i Ekrem'in nice oruç tutan var ki orucundan kendisine kalan sadece açlık ve susuzluktur hadisindeki serzenişi göze alınmalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.